Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Dün konuştuğumuz gibi bugün altcoin'ler hakkında şöyle ayrıntılı güzel konuşabileceğimiz, sizlerin bana yorumlarda paylaşmış olduğu veya Twitter sayfamızdan anketlerde katılmış olduğunuz altcoin'leri birlikte inceleyeceğiz. Yeri gelmişken hazırı söyleyeyim. Twitter sayfamızı açıklama kısmından takip etmeyi unutmayın ya da Coin Akademi TR yazarak aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada hem gün içerisinde paylaşımlar yapıyoruz, hem analizler hem farklı haberlerin paylaşımlarını hem de bazen anketler düzenliyoruz. Bu da yeni videoların gelmesi, yeni videolarda değinilecek konular, dikkat edilmesi gereken konular hakkında bize fikir sağlıyor. Lütfen o tarafı da takip etmeyi unutmayın. Dilerseniz şimdi kısa bir şekilde Bitcoin'de hafif bir şeye değineyim. Çünkü hazır buraya kadar bu saatte burada olan ilgilenen arkadaşlar akşama kadar idare etsinler bu analizle. Hem de piyasanın genel gidişatı nereye gidiyor biraz bunun hakkında konuşalım. Bu arada hala Quantfury kullanmıyorsunuz. Açıklama kısmındaki linke tıklayıp kesinlikle bir deneyimleyin arkadaşlar. Komisyon veya işlem ücreti hiçbir şey yok. Banka kartıyla kolay bir şekilde para yükleme de yapabiliyorsunuz. Kripto da alabiliyorsunuz. Bu sayede herhangi bir kesinti, risk içerisinde olmadan işlem yapıyorum ben. Haberiniz olsun, oraya da bir göz atmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Geçelim şimdi Bitcoin tarafına. Arkadaşlar 4 saatlik periyotta ayrıntı olarak baktığımız zaman burada bir tobo görüntüsü var değil mi? Yani kesinlikle bir tobo görüntüsü var. Bu toboyu ben Discord'daki premium grubumuz üzerinde konuştuk. Burada şöyle bir trend çekebiliriz. Bu trendde şu anda bir tobo oluşturuyor gibi duruyor. Tobo ne demektir? Ters omuz baş omuz demektir ve yükseliş formasyonudur arkadaşlar. Bu formasyonun aktif olması için boyun bölgesi dediğimiz, yani her formasyonun arkadaşlar bir adet kritik noktası vardır. Kısaca bunu sizlere söyleyeyim mesela. Şöyle bir obo düşünürseniz şurada arkadaşlar bir kritik noktası, boyun bölgesi vardır. Bu aşağı yönlü kırılınca daha sonra retesti gelince bundan sonra aktif olur bu senaryo. Diğer formasyonlar için, her formasyon için bu geçerlidir. Boyun bölgesi bunu ifade eder. İkili dip mesela şöyle bir formasyon. Boyun bölgesi de şu ortadaki kısım arkadaşlar. Buranın kırılımında biz bir sonraki hareketi bekleriz. Yani bu devamı. Lütfen bu noktaları ara sıra şöyle hatırlatayım yeni başlayan arkadaşlar için. Burada bizim tobomuz var. Ters omuz baş omuz formasyon dedik. Yükseliş formasyon dedik. Boyun bölgesi de şurada çektiğimiz trende bakarsak şu anda güncel olarak 21.700-21.500 aralığında bir yerden geçiyor. Burayı yukarı yönlü kırarsak bizler için güzel olacak. Bu bizlere tekrar 28'lere yürüme şansı verecektir arkadaşlar. Burada çünkü 18.500'ler şimdilik destek oluşturuyor gibi gözüküyor. Burada nasıl bir formasyon? Genellikle dönüşümler, kritik dönüşümler formasyonlarla gelir arkadaşlar. Ya burada bir tobo ile gelir. Bu arada bu kocaman büyük bir tobo değil. Daha kısa vadeli ufak periyotta oluşmuş bir tobo. Yani birkaç günlük bir tobo.
7-8 günlük bir tobo. Bu sebeple burada gelecek hareketi 28'e bekleriz. Yani bu tobo geldi, tobo kırıldı, uçuyoruz, kaçıyoruz diye celallenmenin anlamı yok. Burada bir sonraki dirence kadar yürüyeceğimiz anlamına gelir. Bu direnç 28 binler olabileceği gibi tabii ki MA 200'de olabilir. MA 200'de güncel olarak 27.300'lerden geçiyormuş. Bitcoin'e ilgili buna değineyim. Ayrıntı olarak zaten akşamki detaylı analizde tüm marketleri, korelasyonları, haberleri incelediğimiz ayrıntılı 8'deki analiz için saklıyoruz o kısmı. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi geçelim işin altcoin kısmına. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dominans endeksi bana bir fırsat verdi. Yani ben bir fırsat aldığımızı düşündüm. Ve burada Twitter sayfamız üzerinden de duyurarak, evet şuradaki posta duyurarak Bitcoin dominansı izin verdi arkadaşlar. Altcoin toplamaya başlıyorum. İlk olarak AVAX, ETH, Ethereum, Sol ile başlıyorum diye yaklaşık olarak 13 Haziran'da bir burada paylaşım yapmışım. 13 Haziran'da şurasına denk geliyor arkadaşlar. Tam kırılım olduğu zaman. Bunun akabinde gelen bu dominans endeksindeki çekilme altcoin'lere para aktığını gösteriyor bizlere. Bu sebeple hem de fiyatlar da çok düşük. Hepiniz biliyorsunuz bunu zaten. Yani pek çoğumuzun altcoin'lerde yüklü miktarları vardı. Bunlar zarara girdi, öyle oldu, böyle oldu. Ben şurada mesela kırılımda full Bitcoin'e geçerek ufak da olsa biraz zarardan kaçmayı başarmıştım. Şimdi tekrardan altcoin'lere dönüyorum. Döndüğüm altcoin'lere de bakın. Ethereum, AVAX ve Sol ile başladık. Mina, Kava, Audio, OMG, Mana, Sand, Aave devam ediyoruz. Bugün yoğun istek üzerine bazı altcoin'lere de bakacağım. Normalde pek kanalda yapmam arkadaşlar ama şöyle popülerlere de bakacağız bugün. GMS'dir, Ape'tir. Bunlara da birlikte bakalım. Birazcık güzel bir video olsun. Altcoin hakkında soru işaretlerinizi gidereyim kafanızdan. Yani altcoin almak için çok iyi bir zamanda olduğumuzu düşünüyorum şu anda. Zaten bu sebeple ben de altcoin almaya başladım. Bitcoin'leri bozdurup yatırım tavsiyesi değildir ama ben şu anda piyasada güzel bir akümülasyon, yani olabildiği kadar burada biriktirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada doları falan boş verin. Dolarla kastım ne mesela mana 0.80 cent. Dolar olarak bakmayı boş verin. Elinde kaç tane mana var? Örnek veriyorum. 100 tane mana mı var elinde? Böyle birikimlerden ya da belki başka kanallar üzerinde yaptığın karlardan, gelirlerden bunu sen mesela bir sonraki ay yine düştü bu. Sen bunu 150'ye çıkardın. Bir sonraki ay düştü. Sen bunu 200'e çıkardın mana sayısını. Burada dolar karşılığını unutun bir kenara şimdilik, çünkü boğa sezonunda onlar anlam kazanacak. Şimdilik pek anlamlı değil. Burada sayıları maksimize etmek, yani sayıları toplamak, akümüle dediğimiz şey de aslına bakarsanız bu. Biriktirmek, yani o coinleri biriktirmek arkadaşlar. Bunları yavaş yavaş biriktirin. Keza aynı şey her zaman Bitcoin için de geçerli. Bu bazen unutuluyor ama asıl büyük yatırımlar her zaman Bitcoin'de olmalı benim şahsi fikrime göre.
Bu önceki videolarda bunları konuştuğumuz için şu yukarıda görmüş olduğunuz listeyi şimdi dilerseniz o listede konuşmadığımız, yani listede olan ama konuşmadığımız Aave falan var DeFi projelerinden. Onu birazcık değineyim. Arkadaşlar şimdi Aave'e baktığımız zaman şu anda inanılmaz bir düşüş var değil mi burada? Genişten aldığımız zaman önceki rally'de yani sanki hiç rally yaşamamış bir coin, bakın. Tam o bölgede şu anda zaten 63 dolar bantlarından yukarı yönlü yürümesi başlamış. Yani olası bir rally gelecekse eğer burada tabii ki gelecek, kaçınılmaz olarak sezonlar bu şekilde işler arkadaşlar. Ya her Bitcoin düştüğünde öldük bittik bir daha hiçbir zaman geri dönmeyeceğiz gibi yorumlar yazılıyor. Ama her zaman biz düşüyoruz. Evet, sonra çıkıyoruz. 3x'ler, 5x'ler, 10x'ler havada uçuşuyorlar. Daha sonrasında düşüyoruz. Bu sefer de %80, %90 zararlar havada uçuşuyor. Ama önemli olan bir şey varsa bu da döngü. Bir sezon şeklinde ilerliyoruz. Ayı sezonu oluyor. Burada boğa sezonu oluyor. Ayı sezonuna ne zaman girdiğimizi de söylüyorum. Boğa sezonuna ne zaman gireceğimizi de söyleyeceğim. Zaten biliyorsunuz da o trendin kırılımıyla gireceğiz. O trendin kırılımı henüz gelmedi. 63 dolar bantlarında şu anda burası önceki rally'e başladığı konum. Yani bu bir şeyleri söylüyordu. Bir de fiyat açılışlarının olduğu yer arkadaşlar. İlk coin en azından Binance tarafında listelendiği zaman burada 63 tane listelenmiş. Sonra 27'leri görmüş ve tekrar hızlı bir şekilde direkt toparlamış. Bu arada çok geçmemiş burada. Aynı ay içerisinde direkt toplamış. Çok önemli konumlara düşmüş bir proje Aave. Bunu geçelim GMT'ye. GMT'de durumlar nasıl? GMT'ye baktığımız zaman yeni birazcık bir proje. İnanılmaz bir hype dalgasıyla geldi. Her hype dalgasının yani her onun Türkçe nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Furya derler yani. İngilizce fury kökünden gelir. Furya yani bir çılgınlık sonucu inanılmaz bir fiyatladı kendini çok kısa bir süre içerisinde. Şu bence bunun geri çekilmelerini yaşayacaktır arkadaşlar. Şu an yaşadı yaşayacağı kadar zaten çok fazla yaşadı. Burada ne kadar bir geri çekilmiş? Hemen isterseniz tepe konumundan bakalım. Evet, %80 geri çekilmiş tepe konumundan. En dibine alırsak burada %86 falan, yani %95'lik 99'luk geri çekilmeleri gördük biz zamanda altcoin'lerde. Evde şimdi destek yok, direnç yok değil mi? Bu projeye yatırım yapacaksanız, bu projeye güvenecekseniz ya da zaten aldıysanız bunu takip etmeniz gereken şey şuradaki fiyatlar değil. Yani 0.70 olmuş, 0.80 olmuş. Çünkü destek yok, direnç yok hiçbir yerde. Hani burada şöyle bir şey diyemem ben. Hani burada ufak bir direnç oluşturmuş, destek oluşturmuş gibi. Hani bunu kırdı. Bunu kırarsa şuraya yürür, buraya yürür diye konuşabileceğimiz bir veri yok ortada. Çok kısıtlı bir veri var. Bu sebeple burada proje odaklı gitmelisiniz. Proje odaklı gitmek de nedir? Yani GMT incelerseniz STEPN'ı, buraya bakarsanız arzı nasıl, işte sirkülasyonu nasıl, market cap değeri şu anda mesela 458'e düşmüş arkadaşlar. Bu zamanda 2 milyarlara çıkmıştı ki keza 2 milyarlara tekrardan çıkması pek de zor değil, değil mi?
2 milyar dolara market cap çıksa bir kısım da buradan ekleme yapsalar yaklaşık 4x bir kar bırakır gibi duruyor. En azından market cap değeri olarak şu anki fiyattan. Bu da yaklaşık nerelere tekabül ediyormuş? Yüksek ihtimal yine dirençlere geleceğiz. Bakalım 4x nereye geliyormuş? Şuraya. 3 dolar bantlarına geliyor aşağı yukarı. Bu da önceki tepe konumları, direnç konumlarıdır. Dediğim gibi daha çok proje odaklı gidin. Arzına bakın, market cap değerine bakın. Proje yürüyor mu, ne kadar insan kullanıyor? Bu gibi verileri inceleyin arkadaşlar. Bunlar önemli veriler. Yatırımda şöyle bir şey vardır. Ben tabii hisse senetleri kökenli geldiğim için bu işe şunu biliyorum. Ben hisse senetlerine şuna dikkat ediyordum. Bir sektör arkadaşlar ya da bir şirket de önce kendim deniyordum o şirketi. Eğer memnunsam söylüyordum. Atıyorum klasik bir örnek vereyim, Amazon. Amazon'dan ürün sipariş ediyorsam Amazon hissesi alıyordum ya da bilgisayarımda ekran kartı olarak Nvidia kullanıyorsam Nvidia alıyordum. Hem Android kullandım hem Apple kullandım. Apple'ı daha başarılı buldum mesela. Apple hissesi aldım. Kullandığım ürünleri kendi analizime göre hisse senetlerini almaya başladım. Aslında ilk benim bu işe giriş şeklimden bir tanesi buydu. 5 yıla yakın süre oluyor. Hatta 6 yıl mı oldu? 5 yıla yakın süre oldu. O tarafı geride bırakalı. Her neyse, GMT'de için de aynısı geçerli. Örnek olsun diye söyledim. Uygulamayı indirin. Yani arkadaşlar bir ürün alırken, bir bilgisayar, bir telefon alırken ucuzunu bulmak için, daha uygununu bulmak için, daha iyisini bulmak için haftalarca bazen interneti tarıyorsunuz değil mi? Aynısını coinler için de yapın. Kimsenin sözüyle kuyuya inmeyin. Yani mesela biri size şunu şu telefonu al dediği zaman nasıl ki gidip araştırıp araştırıp sonra alıyorsanız bu da ürün sonuçta. Bunlar da bir product, yani ürün olarak geçer. Bu sebeple kendi telefonunuza şunu bir indirin GMT'yi. Bir kendiniz bir yürüyün, bir deneyin bakayım ne oluyor. Gerçekten faydalı mı? Bir şey yarıyor mu? Bunları inceleyin. Bu tarz hareket edin. Mesela Mana Sandbox, bunlara Mana'ya Sandbox'ı yatırım yapıp hala daha gidip de web sitesinden bu oyunu Metaverse'e girmemiş arkadaşlar var. Girin bir bakın şöyle etrafa bakın, kaç kişi aktif, kaç kişi çevrede dolaşıyor, neler yapılıyor içeride. Lütfen bu konulara çok dikkat edin. Veya Audio mesela. Audio'nun platformu var. Müzik, merkeziyetsiz müzik paylaşım platformu. O platform ne oluyor? Kullanılıyor mu? Şu anda mesela kullanılmıyor. Ya da işte Sol ağ mesela sürekli tıkanan bir ağ. Sürekli problemler çıkan bir ağ. Ethereum son zamanlarda bundan muzdarip. Bu fiyatlar neden bu kadar düşük? Bunları birazcık anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen alacağınız ürünü kesinlikle bir deneyin yani. Bir bakın projesine, oyuna mesela Gala. Milyonlarca arkadaşa Gala aldırdılar değil mi? Yani sürekli Gala Gala Gala. Biz de zamanda bakmıştık, konuşmuştuk üstüne destek dirençlere göre. Şu anda Gala'nın arkadaşlar aktif herhangi bir oyunu olmadığını biliyor muydunuz mesela? Buradan resmi sitesine Gala'nın girerek hepsi arkadaşlar gelişim aşamasında. In development yazar. Yani gelişim aşamasında. Şuraya mesela herhangi bir tane oyuna tıklıyorsunuz. Bakın ne diyor. Hemen şöyle bakalım.
Yani burada giremedik oyuna. Oyuna nasıl, nereden gireceğiz? Oraya bulmamız lazım. Statü yok mesela şu an, aktif değil. Yani bu belki de fikir aşamasında, yani testinde bile. Evet. Mesela Fortitude oyunu in development diyor. Geliştirme aşamasında. Yani düşünün, şuraya oyun eklemişler Grid diye. Henüz yok, öyle bir şey yok. Yani taslak aşamasında. Geliştirme aşamasında bile değil. Yani oyun sektörüyle ilgilenmiş arkadaşlar bu terimleri biliyorlardır. Bu oyun mesela in development sürecinde. Burası bir oyun stüdyosu. Gala oyun stüdyosu. Hiçbir aktif oyunu yok. Burada gitmişler oyunların NFT'lerini satıyorlar. İyi, hoş, tamam, güzel fikir, güzel iş. Ya oyun nerede o zaman? Lütfen bu konulara dikkat edin. Alacağınız ürünü önce kendiniz kullanın. Gala'nın tekniğine baktığınız zaman da mesela Gala'da ne varmış? Evet, önemli bir destek noktasında olduğu aşikar ama nispeten yeni bir proje, yani nispeten çok çok bir grafik oluşturdu burada söylenemez. Ama takip edilecek konum direnç bölgesi var. Burayı geride bırakması şart. Yani ben olsam bura kırıldığı zaman gireceksem girerdim. 0.075 bantları yaklaşık %50 yukarısı yapıyor buranın. %37 yukarısı yapıyormuş. O bölgelerden girerdim. Neden? Daha güvenli. En azından destek meslek olurdu altımda. Şu anda altta destek meslek yokken takip etmek, kullanmak zor. Neyse, şimdilik durumlar bu şekilde arkadaşlar. Yine altcoin'lerinizi bırakmayı unutmayın. Twitter sayfasına da girin. Burada sorular falan da sorabilirsiniz. Bunun dışında Twitter sayfasında paylaşımlar faydalı oluyor çok. Burada farklı farklı grafikler, farklı farklı yorumlar yapıyoruz. Lütfen bu tarafı da takipte kalın. Şimdilik bu kadar da hoşça kalın. Akşam görüşürüz.